Velat tuzağa düştü. Basat'ın durumu meçhul. Meydanda ibret alem yapacaklar bizi.
Korkut. Yaklaş. Omuz omuza ver. 3'e kadar sayacağım. Baş parmağımı tutup kıracaksın.
Kardeş.
Başka türlü bu kol buradan çıkmaz.
Emin misin kardeş?
Yiğitler, vücudumuzda kırılmadı kemik mi kalmış? Çekinirsiniz ha? Ne diyorsam onu yap. Yoksa hepimiz burada öleceğiz. Gel. 1, 2, 3.
Yaşa be Kanturalı.
Çorbacı! Çorbacı!
Ne var?
Bize çorba getir.
Başka çorba yok.
Son isteğimizi yapmayacak mısın?
Şövalye Nutus şölen hazırladı. Kanlı eğlence için sizi bekler. Getireyim çorbanızı.
Sen gel. Şimdi bizim şölen başlayacak.
Bu çorbaların hepsi dolu.
Pusatlar, esbaplar nerede?
Esbab ne?
Elbise, elbise!
Koridorun sonunda. Muhafızların odasında.
Seni kendi pusatımla ödüllendirmek isterdim. Ama vaktimiz yok. Al bunu.
İrena.
Üstad Yorgun.
Güzeller güzeli İrena. Uzun zaman oldu seni görmeyeli.
Senin işin bittiyse dışarıda bekle. Ben balıkların parasını alıp geleceğim.
Görüyorum ki aile işini devralmışsın.
Evet.
Bu gencecik yaşında bu kadar ağır bir yükü omuzlamak yürek ister. Tebrik ederim seni İrena.
Teşekkür ederim.
Sen de kimsin?
Efendim ben balık getiririm. Yiyin diye.
Burası kiler mi? Balık getirdiysen burada ne arıyorsun?
Doğru dersiniz. Doğru dersiniz. Aslında ben arkadaşlarımı arardım.
Kimmiş senin arkadaşların?
Çok soru soruyorsun. Çok soru soruyorsun.
Kanturalı.
Vasat.
Yarenlerim. Ben de sizi kurtarmaya gelirdim.
Biz o işi hallettik.
Eyvallah.
Evelallah. Vlad nerede?
Bir papazla mağara kilisesine gitti. Oradaymış emanetler. Haydi.
Eyvah.
Eyvah ki ne eyvah.
Ne oldu?
Vlad tuzağa düşmüş. Notus adamlarıyla konuşurken duydum. Tez onun yanına gitmemiz gerek.
Ne oldu ya?
Soru sorma. Vakit yok. Tez buradan çıkmamız gerek. Haydi.
Hadi çıkar bizi.
Sessiz. Sakin.